O çocuğa bağışlıyorum. Ona da böyle destek olmuş oluyorum.
Onu da yazalım abi.
Vallahi yani bir ay gibi bir süre kaldı çocuğun tedavisine gitmesi için. Fazla dağıldı mı?
Anne, bundan sonra iyi yakıştı. Bundan sonra sen gel de burada yap.
Götürürse yani bir ayağımda kalırmışmış ama elhamdülillah ya. Ben zoru gerçekten çok seviyorum. Zoru başarmayı seviyorum. Hani kimse cesaret edip de ben buralı değilim Denizli. Benim bir avantajım kız kardeşimin yurt dışında olması. Yani ben oraya yapıp çok gönderdim. Bir de benim çevremde var. Elhamdülillah. Ben 2008'e Konya'ya geldim. İşte pazarda bir engelli arkadaşı görmüştüm. O söyledi. Engelliler Derneği olduğunu. Ondan sonra gelmeye başladım. Ya burası bir ikinci evimiz gibi bizim. Çünkü biz birbirimize gidip gelemiyoruz. Arabada inme binme sıkıntısı olduğu için. Ama burada arkadaşlarla beraber hani toplanıp oturup kalkabiliyoruz. Ya engellileri, o kadar engelli bir arada görmek tabii beni gerçekten hani psikolojik olarak çok etkiledi.
Evet.
Ama ya zamanla onu kabulleniyorsun zaten. Hani benim aynı kaderi paylaşıyoruz. Çünkü benim olduğum yerde bir tane ben vardım engelli. Yani dışarı çıkmaya utanıyorsun ama burada elhamdülillah ben her şeyi başardığıma inanıyorum. Ya kurs açıldığını biliyordum, yazıldım ama benim oğlumdan dolayı hani evdeydik. Evde olunca yani Mustafa'yı bir yere bırakıp gelemezdim ama okula açıldı. Okula açıldıktan sonra ben öğlenleyin bırakıyordum. Öğlenleyin saat 1,5 saat falan zaten. Ondan sabahtan başlıyordu. Ben saat 12.30'da falan başlıyordum. 1,5 saat ya da 1 saat ders gördüm. Ya bir 15 gün falan işte ders gördüm ben. Ondan sonra Ya ben istiyordum zaten, hani böyle uğraşı seviyorum. Devam ettim ben. Ben bırakmadım. Boş gezip de hani ben bir iş yapamam, çalışamam diyenlere ben diyorum ki yani gerçekten bizden de engelli, bizden fazla engelli. Yani yapamayacağı ya da başaramayacağı hiçbir şey yok. Ben buraya geldim, ortaokul okudum. Liseye devam ediyorum şimdi. Ehliyetimi aldım. Yani insan istedikten sonra ya en önemlisi yani engelli olarak bir evlat büyüttüm ben. Yani büyütüyorum yani Allah'a çok şükür. Yani insan istedikten sonra kendi ekmeğini rahatlıkla kazanabilir. Ya bu engelli ya da engelsiz diye bakmıyorum. Yaptığım takıları da çevreme de sattım Instagram üzerinden. Ve yurt dışında kız kardeşim var. Kanada'ya gönderiyorum. Bayağı 2019'da ben başladım bu işe. 2 yıldır ben yurt dışına gönderiyorum. Yani ben gibi azimli olan engelli arkadaşlarımızı gerçekten destek versinler. En azından ben bir girişimci anne, bayan olarak bana destek vermelerini istiyorum. En azından hani ben kimseye muhtaç olmadan. Yani bana devlet para verecekmiş, onun o gelecekmiş diye beklemeden ben kendi ayaklarımın üzerinde durabilirim. Olmayan ayaklarımın üzerinde durabilirim. Yani onu da yazarsanız not düşersiniz. Bana destek vermeleri için az da olsa. Şimdi bir iki tane yaptım. 18 tane göndereceğin şeye yurt dışına, yani satılsın, ücreti İshak'a bağışlansın diye. Yani çaresizliği en iyi ben bilirim. Leğenin içinde dışarı çıktığımı biliyorum yani. Sürüne sürüne. Onun geleceği için dimdik ayakta duracaksın inşallah.
İnşallah.